Bu çantanın içinde ne var ki?
Ne var ne var?
Ben bilmiyorum, sen biliyor musun?
Ben biliyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ne acaba, merak ettim.
İki tane, hatta üç tane, hatta dört tane tabağımız var.
Evet.
İki tane.
Bana sürpriz mi hazırladın yoksa?
Evet. İki tane bardağımız var.
Evet.
Mor. İki tane kaşığımız var.
Tamam.
Ve iki tane kekimiz var.
Kek de mi?
Evet.
Sen bana kek mi yaptın?
Evet.
İnanmıyorum.
Şaşırdın mı?
Evet. Bana sürprizin bu muydu? Pikniğe mi geldik?
Evet.
Aa, çok memnun oldum.
Teşekkürler.
Kaşık koymana gerek yok. Şekersiz içiyorum.
Hayır hayır. Bu hemen şöyle.
Çantanı da al.
Tatlı için kaşıklarımız.
Evet. Ay çok heyecanlandım Duru. Her zaman ben sana yapıyordum. Bugün sen bana sürpriz yaptın.
Bir sürpriz yapmak istedim.
Teşekkür ederim. Bir bakayım kekine.
Rica ederim.
Fincanların da kekin de çok güzel duruyor. Teşekkür ederim Duru'cuğum.
Rica ederim.
Ellerine sağlık. Görüşürüz.